Merhaba dostlar, ben Ali Ateş. Yıl dönümü. Bugün 19 Mayıs Milli Bayram. Atamızın Samsun'a ayak basışının 101. yıl dönümü. Bugünlere ulaştıran Allah'ımıza şükürler olsun. Milli bayram ulusumuza hayırlı uğurlu olsun. Nice 101. yıllara. Koronavirüsten dolayı sokakta kutlanmıyor. Fakat milli bayram olduğu için hükümet tarafından kısıtlı da olsa kutlanır. Anıtkabir'de saygı duruşunda bulunur. Sonra da anıt defteri imzalanır. Resepsiyon verilmez. Malum salgından dolayı. Sözcü gazetesi okurlarına saat 19'u 19 geçe evlerde İstiklal Marşı'nın okunmasını tavsiye ediyor. Geçen 23 Nisan'da olduğu gibi. Bu meclis başkanının tavsiyesiyle olmuştu. Bir diğer yıl dönümü büyük halk ozanı ve zamanımızın Pir Sultan Abdalı Aşık Mahsuni Şerif'in vefatının 19. yıl dönümü. Büyük ozanı rahmetle anıyorum. 17 Mayıs 2002'de Almanya'da vefat etmişti. Mahsuni Şerif'in doğum yılı hep yanlış yazılıyor. Kimi 1939, kimi 1940 yazıyor. İkisi de değil. Doğrusu 1938-2002 yıllar arasında yaşamıştır. Bakınız, Kim Ne Demiş programı, Türkiye'nin Sesi Radyosu. Sevgiler, selamlar. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutlarım. Pazar günü Ramazan bayramı olacak. Şurada 3-4 gün sonra. Sevgiler, selamlar.